Tarifim için 2 adet ayva ve 2 adet havuç kullanıyorum. Önce ayvaları ve havuçları soyuyorum. Videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden tüm destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şimdi ayvaların çekirdeklerini ve içindeki beyaz kısmını temizliyorum. 2 adet havuç ve 2 adet ayva kullandım. Siz kendi durumunuza göre daha fazla veya daha az kullanabilirsiniz. Ayvaları ve havuçları rendeleyeceğim. Önce ayvalardan başlıyorum rendelemeye. Ayvaları rendeledim ve uygun bir kabın içine aldım. Şimdi de havuçları rendeleyeceğim aynı şekilde. Havuçları da rendeledim ve kabın içine alıyorum. 10 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif. Şimdi tavanın içine yarım fincan zeytinyağı alıyorum. Diğer kalan yarım fincan da sonra kullanacağım. Ve 2 diş sarımsak ekliyorum. Hemen üzerine rendelemiş olduğum ayva ve havuçları ekliyorum. Ve şimdi diriliği gidene kadar karıştırıyorum. Tuz ekliyorum. Normal ve bu kadar pişirmek yeterli. Ocağı kapattım. Şimdi geniş bir tepsinin içine alıyorum. Hemen soğusun diye. 5 yemek kaşığı kabımın içine yoğurt aldım. Ve içine 1,5 yemek kaşığı mayonez ekliyorum. 2 yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Çok az tuz ekliyorum. Bir tutam doğramış olduğum dereotunu ekliyorum. Ve malzemeleri karıştırıyorum. Yoğurtlu sosu ayvaların üzerine döküyorum. Ayvalar tamamen soğudu. Mutlaka tamamen soğuması gerekiyor. Ve sosla beraber karıştırıyorum. İyicene karıştırdıktan sonra uygun bir servis tabağına alıyorum. Şöyle üzerini güzel bir şekilde düzeltiyorum ve çentikler atıyorum. Üzerine yarım fincan sıvı yağında kavurmuş olduğum ceviz ve susam ekliyorum. Ben içine bir çay kaşığı toz biber de ekledim. Kırmızı toz biber ekledim. Üzerine bir tutam dereotunu serpiştiriyorum.